Herkese merhaba. Size et değil insan üretecekler desem, yapay et tüm insanlığın başına çökmüş yeni bir emperyalizmdir desem, gelecekte çocuklarımız sahici bir bedene, bağımsız bir akla ve helal bir tabağa sahip olamayacaklar desem, yapay et değil, yapay kader üretmeye kalkışıyorlar desem, gıdayı kaybeden geleceği de kaybeder desem, gıda üzerinden geleceğe hakimiyet kuracaklar desem, bana ne dersiniz? Bundan da önce bu dediklerimden ne anlarsınız? Size yakın gelecekte yapay et zorunlu hale getirilecek, etlerde hormonal içerik kullanılarak genç kuşaklar kontrol edilecek desem, bu sözümü nasıl karşılarsınız? Size yapay et ile insanların biyolojik yapıları değiştirilecek, insanlar birer deney farelerine dönüştürülecek, yapay etin içeriğinin düzenlenmesiyle birlikte onunla beslenen insanların biyopsikolojik yapıları kontrol edilecek ve biçimlendirilmesi de mümkün olacak desem boş verip geçer misiniz? Size yapay et teknolojisine sahip olanlar diledikleri zaman diledikleri insan topluluklarına ömür de biçecekler ya da onlarda yapay et ile oluşturmuş oldukları bazı bağımlılıklar ile ürettikleri her türlü mal için tüketici eğilimleri oluşturacaklar desem aldırmazlık eder misiniz? Ne düşünürsünüz bilemem ama bu yayında sizlere hiç önemsemediğiniz, üzerinde durmadığınız, boş verip geçtiğiniz ama hızla tamamlanmakta olan bir biyoemperyalist çalışmadan, bir nevi deney tüpünde yapay insan üretiminden söz edeceğim. Yapay et teknolojisine dikkat çekeceğim. Medyatizma başlıyor. Thomas Robert Malthus adını duyanlarınız vardır. Bu şahıs demografik büyüme ile tabiatın üretme kapasitesini karşılaştıran bir çalışma yaptı ve meşhur popülasyon teorisini ortaya attı. Malthus'un iddiası şuydu: tabiatın yaşam için gerekli olan üretebilme kapasitesi aritmetik oranda büyürken bu potansiyele talip olan insan nüfusu geometrik oranda artar. Bu yüzden Malthus dünya nüfusunun artışı ile üretilen toplam gıda miktarı arasında bir denge olması gerektiğini söyler. Malthus'a göre herkese yetecek kadar üretilmiş olan gıda ancak belirli sayıda insan popülasyonunu besleyebilir. O yüzden gıda ile nüfus arasındaki denge bozulmamalıdır. Bozulursa üretilen toplam gıda miktarı mevcut nüfusu doyurmada yetersiz kalacak. Bu yüzden açlık ve ahlaksızlık gibi bir takım toplumsal problemler ortaya çıkacaktır. Malthus'un bu görüşüne dayananlar dünya nüfusunu üretilmiş gıda potansiyeline göre dengeye alma, nüfusu azaltma fikrini benimsediler.
Ya da nüfusa yetecek kadar gıda üretimi için hiçbir doğal dengeyi gözetmeme, insana yedirebilecekleri her şeyi üretme yolunu seçtiler. Konuya böyle bir giriş yapmamın sebebi bu yayının konusu olan yapay et teknolojisinin bir nevi Malthus'un popülasyon teorisine de dayandırılıyor olmasıdır. Malthus bile süreç içerisinde bu tezinde bazı tadilatlar yapmışken insanlığın besin sorununu da öne sürerek yürütülen yapay et üretimi çalışmalarının ardındaki asıl gerçeği tespit etmemiz gerekiyor. Bu yayında bunu yapacağız inşallah. Yapay et, diğer adlarıyla kültür eti, laboratuvar eti ya da in vitro et çok geniş kapsamlı ve çok boyutlu bir konu. Sadece bu yayında bitecek bir konu değil. Yapay et, hayvandan alınan kas hücreleri laboratuvar ortamında çoğaltılarak elde ediliyor. Bu süreçte hayvan kesimi yok. Hayvandan, genellikle de inek, tavuk veya domuzdan biyopsi yöntemiyle küçük bir doku örneği alınıyor. Bu doku kas kök hücrelerini, yani uydu hücreleri içeriyor. Bu hücreler biyoreaktör adı verilen özel tanklarda çoğaltılıyor. Hücrelere büyümeleri için gerekli olan besinler ve büyüme faktörleri sağlanıyor. Yani et geleneksel hayvancılıkla değil, bir nevi hücre tarımıyla üretiliyor. Tat ve doku itibariyle ete benzetilen bir şey elde ediliyor. Büyüyen et doku biyoreaktörden alınıp işleniyor, şekillendirilip paketleniyor ve tüketime sunuluyor. Yapay et teknolojisi ilk laboratuvar burgerini iki bin on üçte üretti. Bu ilk burger üç yüz otuz bin dolara mal oldu. Kaz gelecek yerden tavuk esirgemeyen yatırımcılar çalışmalarına devam ettiler. Günümüzde bazı şirketler ilki üç yüz otuz bin dolara mal olan bu burgeri beş on dolara üretebiliyorlar artık. Bu teknolojinin ne kadar ilerlediğini gösteriyor. Gerçi hala geleneksel etten daha pahalı ama on yıl içinde gösterilen gelişme maliyetin çok daha düşürüleceğinin habercisi. Yapay et teknolojisine yatırım yapan ve bu alanda çalışma yürüten firmalar insanoğlunun geleceğine kimlerin hakim olmak için yarışmış olduğunu da gösteriyor. İşte Amerika Birleşik Devletleri'nden Memphis Meat, Good Meat ya da Eat Just, Upside Foods, Hollanda'dan Mosa Meat, İsrail'den Aleph Farms gibi firmalar yapay et pazarının başlıca oyuncuları arasında. Tabii bunların dışında da pazardan pay almak için yarışan pek çok firma var. Bu firmaların tüm listesini işte görüyorsunuz ekranda. Bu firmalar insanoğlunun geleceğini biçimlendirerek kendilerine bağlı ve bağımlı bir tüketici formu üretmeye çalışıyorlar. Yani aslında üretmiş oldukları yapay etten ziyade insan. Bu hususu biraz sonra izah edeceğim. Protein değeri geleneksel etle benzeyen yapay eti tat ve doku bakımından daha da geliştirerek insanları buna bağımlı hale getirmenin çalışmalarını hızla yürütüyorlar. Şu anda yapay ete doku kazandırmak için yağ hücreleri, bağ dokusu ve kan damarlarının biyomühendisliği üzerinde çalışılıyor.
Bir yandan da yeni üretimin toplumsal ve psikolojik kabulü için algı çalışmaları yapılıyor. Ancak insanların çoğu laboratuvar eti fikrine şüpheyle yaklaşıyor. Bunun için pazarlama dilini daha da sevimli hale getirmeye çalışıyorlar. Kültür eti diyorlar, temiz et diyorlar, yeni nesil et diyorlar. Bu tür terimlerle kavanozda üretilen ve et adı verilen şeyi insanlara daha kolay kabul ettirmeye çalışıyorlar. Devletler bazında ise onay almaya başladılar bile. Mesela Singapur iki bin yirmide dünyada ilk kez yapay et satışını onaylayan ülke oldu. Amerika Birleşik Devletleri iki bin yirmi üçte Upside Foods ve Good Meat ürünlerine onay verdi. Avrupa Birliği henüz temkinli yaklaşıyor. Türkiye'de ise yapay et satışına dair henüz bir yasal düzenleme yok. Ancak yapay etin gelecek projeksiyonunda hızlı bir pazar payı hedefi var. Öyle ki iki bin kırka kadar et pazarının en zayıf ihtimalle yüzde otuz olmak üzere yüzde ellisini yapay etin oluşturması için yoğun bir çalışma yürütülüyor. Bunun için geleneksel hayvancılığın çevreye çok büyük zararlar verdiği algısı oluşturuluyor. Karbon ayak izi ayaklarıyla tabii ülkeler ardı arkasına karbon düzenlemeleri yaparak insanları doğal hayvanlardan et elde edilmesinden uzaklaştırarak laboratuvarlarda üretilen yapay ete yönlendirmeye zorluyorlar. Hem yapay etin daha sağlıklı olduğu ve geleneksel hayvancılığın dünyayı mahvettiği şeklinde aslı astarı olmayan yoğun bir algı çalışması var. Hem de yasal zorunluluklar getirilmeye başlandı. Türkiye'de yavaş yavaş bu işe girmeye hazırlanıyor gibi karbon düzenlemeleri, iklim antlaşması bunun bir göstergesi. Bu çalışma burada durmayacak tabii. Yapay sığır etinden sonra sırada hücreden balık, laboratuvar sütü, yapay deri gibi çalışmalar da var. Bunlarla ilgili altyapı ve Ar-Ge çalışmaları başladı bile. Ancak yapay et çalışmaları bir dizi sorunun cevaplanmasını gerekli kılıyor. Mesela şu an üretilmekte olan yapay et ürünleri kıymaya benzer ürünlerde tat olarak geleneksel ete hemen hemen yakın gibi bir durumda. Ancak biftek, pirzola gibi kompleks dokuya sahip ürünlerde doku ve lezzet tam olarak yakalanamadı. Bunun için yapay ette yağ dokusu eklenmeye çalışılıyor. Gerçek ete et tadını veren ette bulunan hemoglobin. Yapay etlerde bu hemoglobin yok. Bunu sağlamak için genetik mühendislikle üretilen hemoglobin, örneğin Impossible Burger kullanılıyor. Doku ve çiğneme hissi bakımından liflerin düzenlenmesi henüz klasik et kadar iyi değil. Bu da ağız hissini etkiliyor. Pişme davranışı bakımından ise gerçek et pişerken işte renk değiştirir, su salar, karamelize olur. Yapay ette bu davranışların taklidi zor. Bu bakımdan yapay et üretmek için çalışanlar bu eksikliklerin giderilmesine yoğunlaştılar.
Bu farkı kapatmak için yağ hücreleri, kan damarları ve bağ dokusu gibi öğeleri de üretime dahil etme çalışmaları yürütülüyor. Yakın gelecekte biftek gibi karmaşık yapıları da gerçek ete çok daha yakın hale getirecekler. Bu arada dini kurallara uygun yapay et üretiminin nasıl yapılabileceğine dair algı çalışmaları da yürütülüyor tabii. İslam'da helal etin bazı şartları var. İşte bunların başında mesela etin kaynağı olan hayvanın helal olması. Örneğin domuz gibi haram olan bir hayvan olmaması. Hayvanın işte usulüne uygun olarak kesilmesi. Örneğin işte besmele ile kanı akıtılarak ve kesen kişinin Müslüman olması, etin içerdiği katkıların helal olması gibi şartlar var. Bu bağlamda yapay etin durumuna dair şu sorular ortaya çıkıyor. Yapay et üretimi için bir hayvandan alınan biyopsi canlı mı sayılacak yoksa sadece hücre mi sayılacak? Hücre alınan hayvan besmelesiz kesildiyse hücreler helal sayılacak mı? Büyüme ortamı helal mi? Örneğin yapay et üretiminde kullanılan fetal sığır serumu haram olabilir. Bunun için Müslüman kitleyi ikna etmek amacıyla bazı şartlar öne sürülüyor. Mesela hücre alınan hayvan İslami usule göre kesilmeli ya da canlıyken alınmalı deniyor. İşte besi yeri ve katkı maddeleri domuz türevi veya alkol içermemeli deniyor. Üretim zinciri boyunca helal denetim yapılmalı deniyor. Ulema tarafından fetva verilmeli deniyor. Nitekim bazı Malezyalı ve Endonezyalı heyetler bu hususta çalıştırılıyor. Böylece Müslüman kitle tüketime hazır hale getiriliyor. Bu arada yapay et teknolojisinin asıl problemi gözlerden uzak tutuluyor. Bu hususu ele almadan önce şunu da söylemem lazım. Yapay et gelecekte hayvancılığı bitirecek. Kısa vadede değil elbette. Çünkü insanlar birdenbire geleneksel etlerden tümüyle vazgeçip kavanozda üretilen ete yönelmezler. Ancak bu süreç hızlanarak sürdürülecek ve insanlar buna mecbur bırakılacak. Bunun örneklerini gördük. Mesela işte kuş gribi muhabbetiyle Anadolu köylüsünün bütün tavukları itlaf edildi ve tavuk üretimi neredeyse sıfırlandı. Covid pandemisi dönemi insanları düdükle yatıp düdükle kalkmaya ikna etmek için küresel bir deney oldu. Yani bunu kısa sürede de başarabilirler. Orta vadede geleneksel hayvancılık kısmen ortadan kaldırılabilir. Kıyma, burger, nugget gibi ürünlerde yapay et rekabetçi hale gelir çünkü. Fast food sektörü bu ürünleri erken benimser ve orta vadede sektör yapay ete yönelir. Uzun vadede ise geleneksel hayvancılık büyük ölçüde sona erer. Çünkü hem çevre ve siyasi baskılar devreye girer, hem kuraklık, su kıtlığı, mera azalması gibi nedenlerle geleneksel hayvancılık sürdürülemez bir hale gelir. Hem de devletler bunu yasal zorunluluk haline getirirler. Covid'de bunu gördük. İnsanların etik duyarlılığı değiştikçe yapay et yaygınlaşır. Geleneksel hayvancılık lüks tüketime dönüştürülür. Bunun için örneğin işte organik çiftlik eti gibi sektörler de oluşturulur. Buradan da para kazanırlar. Ucuzu varken insanlar lükse yönelmez, yönelemez. Çünkü insanların ekonomik durumları bu hale getirilir.
Şimdi gelelim en önemli hususa. Soru şu: yapay et ile insanların biyolojik yapılarının değiştirilmesi, insanların birer deney farelerine dönüştürülmesi, yapay etin içeriğinin düzenlenmesiyle onunla beslenen insanların biyopsikolojik yapılarının kontrol edilmesi ve biçimlendirilmesi mümkün olmaz. Bu durumda yapay et teknolojisine sahip olanlar diledikleri zaman diledikleri insan topluluklarına ömür de biçmiş olmazlar mı? Ya da onlarda yapay et ile oluşturdukları bazı bağımlılıklar ile ürettikleri her türlü mal için tüketici eğilimleri oluşturmazlar mı? Bu sorular çok önemli ve derin sorular. Bilinen gerçek şu ki yapay et teknolojisi sadece bir gıda teknolojisi olarak değil, biyopolitik bir silah, kontrol mekanizması, hatta yeni bir toplumsal mühendislik aracı olarak da ele alınmalı. Şimdi bu konuyu sistematik olarak analiz edelim. bir. Yapay et ile insan biyolojisinin değiştirilmesi mümkün mü? Cevap net. Teorik olarak evet. Çünkü yapay etin içeriği laboratuvar ortamında istenildiği gibi tasarlanabilir. Besin değerleriyle oynanabilir. Vitaminler, hormonlar, enzimler, sentetik proteinler vesaire eklenebilir. Bu da endokrin sistemini, yani hormon dengesini, serotonin ve dopamin gibi nörotransmitter üretimini, bağışıklık sistemini, üreme fonksiyonlarını etkileyebilir. Örnek vereyim, bitkisel Impossible Burger'da G D O'lu maya kullanılarak sentetik hemoglobin üretiliyor. Bazı araştırmalarda et alternatifi ürünlerde östrojen benzeri maddeler tespit edilmiş durumda şu anda. Gerçi bu doğrudan yapay et değil ama paralel bir pazar ve yapay et üretiminde kullanılmasının önünde hiçbir engel yok. İşte bu tür içerikler özellikle uzun vadede insan sağlığını ve karakterini etkileyebilir. iki. Psikolojik ve davranışsal yönlendirme riski var mı yapay etin? Evet, var. Çünkü yapay et içerdiği maddelerle sadece bedeni değil zihni de etkileyebilir. Serotonin, dopamin salınımını etki eden maddelerle insanlar daha uysal, daha bağımlı, daha tüketici ve daha konsantre olmuş ama düşünmeyen, sormayan, sorgulamayan, sürekli itaat eden, sadece itaat eden bireylere dönüştürülebilir. Yani insanların kendi sağlıklı beslenmeleri için gerekli olan bilinçli gıda yerine programlanmış gıdaya adeta mahkum edilmesi söz konusu. Bu noktada gıdanın kendisi bir tür bilişsel tasarım aracı haline gelir. Bu da doğrudan davranış mühendisliği demektir. üç. İnsanlar deney farelerine dönüşür mü?
Bu noktada mesele şu soruya dayanır. Yapay etin içeriğini denetleyebiliyor muyuz? Yoksa sadece güveniyor muyuz? Eğer bu gıda birkaç küresel şirketin, örneğin Cargill, Tyson, Nestle, Beyond Meat, Eat Just gibi küresel şirketlerin patentli formüllerine dayanıyorsa şunu kesin olarak söyleyebiliriz. Toplumun üretim proseslerini ve içeriğini denetlemesi mümkün olmaz, ortadan kalkar bir kere. İçinde ne var sorusu cevapsız kalır. Etiketleme yetersiz kalır veya manipüle edilir. Bu durumda toplum laboratuvar hayvanları gibi deneyimlenebilir, kontrol edilebilir, yönlendirilebilir, biçimlendirilebilir bir hale gelir. Sürüye dönüştürülür. İtaatkar kölelere dönüştürülür. dört. Yapay etin bağımlılık ve tüketici eğilimleri oluşturma riski var mıdır? Evet, bu risk yüksek düzeyde var. Yapay etin içeriğiyle bilinçli bir şekilde lezzet algısı yeniden tanımlanabilir. Dopamin salınımını artırıcı bileşenler eklenerek insanlar ona bağımlı hale getirilir. Örneğin Coca-Cola'daki kafein şeker kombinasyonu, fast food zincirlerindeki M S G yani monosodyum glutamat benzeri bağımlılık yapan katkılar gibi bir durum oluşturulabilir. Bu durum sadece et için değil, şirketin tüm ürünleri için alışkanlık oluşturma yöntemine dönüşür. Böylece insanlar yapay et ile üretici şirketlerin tüm ürünlerinin bağımlısı haline getirilebilir. Tıpkı ilaç şirketlerinin bağımlısı oldukları gibi gıda üreticilerinin de bağımlısı haline gelinebilir. beş. Yapay et bir jeopolitik silah olabilir mi? Evet, olabilir. Tarımda kendi kendine yeterli olmayan ülkeler gıda kartellerine bağımlı hale gelirler. Yapay etin üretimi için teknoloji, serum formülü, biyoreaktörler, biyomühendislik gerekir. Bunların patenti ve tedarik zinciri ise işte A B D, İsrail, Çin gibi ülkelerin elinde. Bu durumda bunlar istediğinde istediğine gıda ambargosu uygulayabilir ve bu yolla tahakküm kurabilirler. Üretilen yapay etin içeriğiyle toplumlar biyolojik olarak zayıflatılabilir. Sizi doyuruyoruz ama kontrol ediyoruz mantığıyla toplumsal egemenlik kurulabilir. altı. Yapay etin başka ne tür sakıncaları olabilir denirse şunları sayabiliriz mesela. Yapay et genetik müdahaleye açık bir sistemdir. Yapay et üretiminde kullanılan hücre hatları genetik olarak değiştirilebilir. Bu da gıdayı genetik silah haline getirir. Veri toplama riski yüksek düzeydedir. Kimin ne yediği, neye bağımlı olduğu, ne tükettiği gibi bilgiler akıllı buzdolapları, barkod taramaları ve dijital ödeme sistemleri ile izlenebilir. Bu veri tüketici profilini belirleyip psikolojik yönlendirme için kullanılabilir. Sosyal medya mecralarının ve pazarlama şirketlerinin bunu uzun süredir kullandığını zaten biliyoruz. Yapay et ile bu zirveye çıkar. Kısırlaştırıcı ya da üreme engelleyici etkiler de mümkün. Özellikle genç nesiller için hazırlanan özel içerikler uzun vadede kısırlık, doğurganlıkta azalma gibi etkiler doğurabilir. Bugün birçok ülkede doğurganlık oranları düşerken Bu tür etkiler göz ardı edilmemeli. Anlıyoruz ki yapay et sadece bir teknoloji değil, aynı zamanda insan iradesini ve bağımsızlığını ele geçirme operasyonu. Bunu idrak etmek ve ona göre tedbir almak lazım. Çünkü bu teknolojinin asıl amacı ve işlevi aslında yapay et değil, yapay kader oluşturmak. Bu noktada gıdayı kaybedenin geleceğini de kaybedeceğini idrak etmek lazım. İnsanlığın gıda üzerinden dizayn edildiğini, bunun da laboratuvar ortamında kavanozda insan yetiştirme gibi bir nitelik taşıdığını unutmamak lazım. Yapay etin biyolojik dönüşüm, psikolojik yönlendirme ve tedarik bağımlılığı gibi tehlikeleri getirdiğini unutmamak lazım. Gıda bağımsızlığı, şeffaf üretim, helal ve güvenli içerik, tüketici hakkı ve benzeri duyarlılıkları asla kaybetmemek, niteliğinden taviz vermemek lazım. Herkesin tabağımızda ne var sorusunu sıklıkla sorması lazım. Toplumun yapay etin ardındaki görünmeyen tehditler hakkında bilgilendirilmesi, bilgi edinmesi ve bilinçlendirilmesi, kendini bilinçlendirmesi lazım. Tat farkı, üretim biçimi, dini sorunlar gibi bilimsel analizlerde bulunmak lazım. Yapay etin beden, ruh, bilinç etkisine dair risk analizini yapmak lazım. Jeopolitik yönüne, gıdanın silahlaşmasına bakmak lazım. Bize tabağımızda sunulan gelecek nedir sorusunun cevabını net olarak aramak, bulmak lazım, bilmek lazım. Bireyin özgürlüğü farkındalığıyla başlar. Bu farkındalık da ne yiyip içtiğiyle başlar. O yüzden herkes tabağına sahip çıkmalı. Bu bilinç taşınmazsa yapay et şirketlerinin aslında et değil insan üretmeye başladıklarını anladığımızda iş işten çoktan geçmiş olacak. Çünkü yakın gelecekte yapay et zorunlu hale getirilince devlet destekli şirketler, hükümet destekli şirketler etlerde hormonal içerik kullanarak genç kuşakları kontrol etmeye çalışacak. Bu sisteme karşı çıkanlar ise hedef alınacak. Çünkü yapay et teknolojisi sadece bir gıda inovasyonu değil, aksine biyolojik, psikolojik, politik ve ahlaki bir tehdit ve bu büyük tehdit hızla küresel sistemi ele geçirmeye başladı bile. Demek ki üretilen aslında yapay et değil, yapay kaderdir. Hal böyle olunca insanlık sadece topraklarını, enerji kaynaklarını ya da sularını değil, tabağındaki gerçekliği de hayatı da kaybedecek. Etin yerini laboratuvarda büyütülen kitleler, gıdanın yerini sentetik mamuller, doymanın yerini ise büyük şirketlerin tanımladığı yeni bir biyopolitik kontrol sistemi alacak. Gıda ülkelerin milli bağımsızlığının temeli olacak. Yapay etin ham maddesi, teknolojisi ve patenti kimin elindeyse o ülkenin ne yediğine ve ne olduğuna, nasıl olacağına o patent sahibi karar verecek. Yapay et, insan biyolojisine dışarıdan müdahale aracı olarak hücre içerikleriyle oynanarak üreme, hormon, ruh hali ve hatta kimlik düzeyinde uzun vadeli etkiler oluşturulacak.
Tüketici hür iradesi elinden alınmış bir deney faresine dönüştürülerek içeriğini bilemediği, şirket sırrı diyerek gizlenen bir gıdayı tüketerek bu boğazdan geçen suikasta kendini hedef olarak dikecek. Tat duygusu, bağımlılıklar, haz algısı üzerinden zihinsel programlama yapılacak. Helal kavramının niteliği değiştirilerek sadece dini bir kavram değil, aynı zamanda biyopolitik bir ilke olarak tanımlanacak. İnsanlar ne olduğu belirsiz olan bir eti şükürle, hamdla yemeye zorlanacak. Yapay et jeopolitik bir silah olarak kullanılacak. Et ithalatına bağımlı hale gelen ülkeler siyasi kararlarını tükettikleri etleri satan firmaların telkinlerine göre vermeye başlayacak. İnsanlar hakkında beslenme üzerinden veri toplanacak. Kimin ne yediği, hangi markaya alışkın olduğu, hangi ürünle dopamin salgıladığı izlenecek. Gıda denetimi için şirket laboratuvarlarının beyanları yeterli sayılacak ve aslında denetimsizlik esas işleyişi oluşturacak. Yapay etin sadece bir gıda değil, bir ideoloji olduğu gerçeği tüm boyutlarıyla yaşanan hakikat olacak. Yapay et bir teknolojiden, bir besin ürününden ya da tarımsal bir inovasyondan ziyade insanlar için bir kader haline getirilecek. Sadece laboratuvarda yetiştirilen et olarak kalmayacak, etkileri sadece sofrayla sınırlı olmayacak. Yapay et ile birlikte tabağımıza sızan şey biyolojik yapımızın kolonize edilmesi, zevklerimizin yeniden programlanması, ahlakımızın endüstrileşmesi, bağımsızlığımızın teslim edilmesi olacak. Bu zamana kadar toprakla çizilen sınırlar artık mide ile çizilecek. Tarladan sofraya olan mesafe kısalacak ama zihinle tabak arasındaki mesafe uzayacak. Görünüşte doymuş insanlık gerçekte ne yediğini bilmeyen ve yapay gıda üreticilerine bağımlı aç bir kalabalık pazar nesnesi haline getirilecek. Ve iktidar sahipleri de bundan büyük ölçüde nemalandığı için bu projeyi destekleyecek, zorunlu hale getirecek düzenlemeler yapacak. Yapay etin destekçileri hayvanlara eziyet etmeyecek, iklimi koruyacak, çevre dostu olacağız sözleri bir hipnoz tekniğinden başka bir anlam ve değer taşımıyor. Soruyorum sizlere, yapay eti helal ya da etik yapan şey onun laboratuvar şartları mıdır yoksa yaratılış yasalarına uygunluğu mu? Bir ülkeyi karnı tok bir esir haline getiren gıda gerçekten iyi niyetli bir gıda olabilir mi? Tüm kimyası et üreten firmaların elinde olan, patentleri sadece belli ülkelerin kontrolünde bulunan bir gıdaya çocuklarınızı teslim edecek misiniz? Siz çocuklarınızı teslim edecek misiniz? Yapay et şirketlerinin görünmeyen ajandasında biyolojik kontrol yoluyla hücresel seviyede insan bedenini etkilemek, psikolojik kontrol yoluyla alışkanlık oluşturan bileşenlerle beyin kimyasına müdahale etmek, Davranış kontrolü yoluyla gıda bağımlılığı oluşturup tüketim kalıplarını şirket lehine yeniden şekillendirmek ve politik kontrol yoluyla da gıda kıtlığı tehdidi oluşturup ülkeleri politik olarak hizaya getirmek gibi hedeflerin bulunduğunu unutmamak lazım. Unutmayın sakın. Tabağımızda ne olduğunu bilmeden hayatımızın nerelere sürüklendiğini anlayamayız. O halde tabağımıza sahip çıkalım. Bedenimize, aklımıza, geleceğimize sızmak isteyen yapay dünyaya hayır diyelim. Bilelim ki yapay gıda tüm insanlığın başına çökmüş yeni bir emperyalizmdir. Ona direnenler gelecekte çocuklarına sahici bir beden, bağımsız bir akıl ve helal bir tabak bırakabilecekler. Teslim olanlar ise deney tüpünde türetilmiş, kavanozda üretilmiş, köle ve sürü haline getirilen yeni tür insan tiplerine dönüşecekler. Unutmayın, yapay etin icadı teknolojiyle açlığı doyurmak değildir. Çünkü asıl sorun açlık değil, sorun kimin, kimin neyle doyurduğudur. Yapay et sadece geleceğin yemeği değil, geleceğin insan tipinin de habercisidir. Eğer şimdiden buna dur demezsek, yarın sadece etimizi değil, kim olduğumuzu da onlar belirleyecek. Yani yapay et sadece et değildir. Yapay et, yapay bir dünya, yapay bir yaşam biçimi, yapay bir insan prototipi çalışmasıdır. Evet, şimdilik bu kadar diyorum. Bir yayının daha sonuna geldik. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu paylaşmayı, beğen butonuna tıklamayı, yorum yazmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.